Merhaba arkadaşlar, çok kolay bir eserle daha devam edeceğiz inşallah. Evet, gördüğümüz gibi bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet diye yazmışım. Uşşak bir ilahi. İki satır çok kolay, bunu mutlaka çalabilirsiniz. Ama sizlerden bir isteğim var. Bunu lütfen sol notası çıkanlar çalsınlar, üflesinler. Çünkü sol notası çıkmazsa bizim istediğimiz melodi çıkmaz. Yani bu sol re gibi çıkmaması lazım. Şöyle sağlamasını yapalım mesela. Ne yaptım? Re, do, si, la, sol. Eğer bu sesleriniz çıkmıyorsa hemen re'ye dönün. Re. Re'yi uzun uzun üfleyin. Yani nefes bitene kadar uzun uzun üfleyin. Sonra yavaş yavaş kapatabilirsiniz ama kapatırken de nefes almayın. Evet, sesi sol notası çıkmayanlar için sadece re, do, si yapın ve diğer geçtiğim ders videolarına bakın, onları üflemeye çalışın. Burada solü üfleyebilenler için bakalım bunu. Hem solde de egzersiz olur sizin için. Çok kolay bir ilahi. Hemen ben bir kere üfleyeyim. Bakalım parmaklarım görünüyor mu? Yani bu çok kolay bir eser. Zaten dediğim gibi iki satır sadece. İlahi hatırlarsınız zaten. Ya Allah, Ya Allah, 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 Allah. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed.
Muhammed. Ben bunun sözlerini açıklamaya yazarım olmazsa oradan yine bakarsınız. Notaları hemen göstereyim. Vallahi bu tahtaya yazdığım için kendimi göremiyorum. Yani dolayısıyla nasıl göründüğünü bilemiyorum şu anda. İnşallah görünüyordur yani parmaklarım. Şöyle gösteriyorum yavaş yavaş. Sol bu. Re, do, si, la, sol. Unutmayalım notaları arkadaşlar. Şimdi hepsi kapalı. Hem re'ydi hem de sol'dü biliyorsunuz. Nasıl başlıyorum? Sol ile başlıyorum. Sol, la, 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 sol, la, si, do. La, do, si, si, la, sol, si, la, la. Sol, la, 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 sol, la, si, do. La, do, si, si, la, sol, si, la, la. Sol, la, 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 sol, la, si, do. La, do, si, si, la, sol, si, la, la. Sol, la, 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 sol, la, si, do. La, do, si, si, la, sol, si, la, la. Evet, bu kadar. Sanırım parmaklarım görünmüştür diye düşünüyorum. Evet, uşşak bir ilahiydi bu. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed diyoruz. Ve dersimizi burada bitirebiliriz. Çalabilenler yine yazarlarsa mutlu olurum. Ben öğretebildikçe şahsen çok mutlu oluyorum. Çünkü faydalı olabildiğimi düşünmek bana iyi geliyor yani. <laughs> Bu şekilde. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.